Matristen çıkış. Gerçekliği fark etme yolculuğu. Hiç yaşamınızın sadece bir döngüden ibaret olduğunu hissettiniz mi? Sabah uyanmak, işe gitmek, çalışmak, uyumak. Bu döngü içinde gerçekten neyi kontrol ediyorsunuz? Yaşadığınız hayat sizin özgür iradenizle mi şekillendi, yoksa dünya düzeninin size sunduğu bir yanılsamanın içinde misiniz? Peki, gerçekliği fark etmek ve bu görünmez zincirlerden kurtulmak mümkün mü? Matris, zihinlerimizi nasıl şekillendiriyor? 1. Dünya düzeni ve toplumsal kalıplar. Matris dediğimiz bu düzen bizi farkında olmadan kurallarına uyar hale getirir. Başarı nedir sorusunun cevabı bile önceden belirlenmiştir. İyi bir iş, para, statü. Ancak bu hedeflere ulaşmak mutluluğu garanti eder mi? Bir tanıdığım tüm hedeflerime ulaştım ama hala bir şeyler eksik demişti. O, sistemin sunduğu başarı tanımını sorgulamaya başlamıştı. Çünkü toplumun bize dayattığı kalıplar çoğu zaman gerçek isteklerimizi bastırır. 2. Algılar ve manipülasyon. Gözümüzün önündeki perde bize neyin doğru olduğunu sürekli fısıldar. Medya, reklamlar ve sosyal medya zihinlerimizi ustaca şekillendirir. Örneğin, sosyal medyada sürekli ideal hayatları izlemek bizde eksiklik duygusu yaratır. Oysa bunların büyük bir kısmı matrisin oluşturduğu bir illüzyondur. Gerçek mutluluğu bulmak bu algı oyunlarını fark edip kırmakla başlar. Bilinçaltımızın kontrol altında tutulması. Matrisin en güçlü silahı bilinçaltıdır. Çocuklukta öğrendiğimiz inançlar, korkular ve beklentiler farkında olmadan hayatımızı yönetir. Başarısız olursan değersizsin, herkesin beklentilerini karşılamalısın gibi düşünceler zihinlerimize kök salar. Ancak bu düşünceler sorgulandığında özgürlüğün kapısı aralanabilir. Gerçekliği fark etmek. Matristen çıkmanın yolu. Matristen çıkmak farkındalıkla başlar. Gerçek isteklerinizi keşfetmek için kendinize şu soruları sormaya cesaret edin. Hayatımda neyi gerçekten ben seçtim? Hedeflerim bana mı ait yoksa başkalarının beklentilerinden mi oluştu? Bir arkadaşım işinden ayrılıp seyahat etmeye karar verdiğinde herkes ona delirmiş gibi bakmıştı. Ama o, hayatındaki kalıpları kırıp kendi yolunu seçti. Bunun sonucunda kendisini daha özgür ve hafiflemiş hissettiğini söyledi. Gerçeklik algımızı değiştirmek yeni bir hayatın kapılarını aralayabilir. Matristen çıkmaya hazır mısınız? Kendinizi daha fazla sorgulayın ve gerçekliği aramaktan korkmayın. Merak ettikleriniz ya da yaşadıklarınızla ilgili yorumlar kısmında bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü bu yolculuk her bireyin kendi özgürlüğünü yaratabileceği bir yolculuktur. Gerçekliğin perdesini aralamak hayatınızı dönüştürebilir. Daha fazlası için takipte kalmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Işık sizinle olsun.